Mutlu musun all over?
Tabii ki.
Başarı mı mutluluğu getiriyor, mutluluk mu başarıyı?
Ya chain reaction aslında o şimdi. Hani başarı mutluluğu getiriyor. Yani mutlu olunca da başarı geliyor aslında. Hani onun bir, bir tarafını yakalarsan devamı geliyor diyelim aslında o ikilinin.
Hayır, bazen bazen şey oluyor ya böyle, mesela diyelim ki o gün harika bir reyting gelmiş ya da işte kaç tane gol atılmış falan filan, işte beşinciliğe yükselmişsiniz mesela ya da birinciliğe yükseltmişsin, yükselmişsiniz.
Hmm.
Ona, onun için daha da insan kendini mutlu hissediyor, başarının getirdiği mutluluk. Ama bazı gün o öyle olmayınca da insan neden mutsuz oluyor? Ben mesela kendimde de onu şey yapıyorum, düşünüyorum. Yani bir başı ona odaklanmak bana biraz saçma gibi geliyor.
Şimdi o kadar güzel bir yere bağladın ki işi. Şimdi benim e, kariyerimde sürekli başarı var. Sürekli başarı da aslında e, vücutta bir duygu, bir hormon salgılatıyor. O hormonun devamlı olarak hani başarı üzerine olan o motivasyon, başarı ve mutluluk hormonu hani futbolda daha da farklı artıyor ama bunun tabii şöyle dezavantajları oluyor.
Hep tavan.
Mesela futbolda maç kaybedildiği zaman bu sefer ciddi etkisi oluyor. Üzerine bir şey çöküyor. Böyle bir ya da hiçbir şey olmadığı zaman aslında belki konuyu oraya getireceğiz yine. Hiçbir şey olmadığı zaman bir hani boşluğa düşme, boşluğa düşme demeyeyim de böyle bir can sıkıntısı yaratıyor mu? Evet, yani o sürekli motivasyon, başarı, başarı, başarı biraz o insan motoru fazla döndürüyor diyebiliriz aslında.
Herhangi bir yerde başarısız olacağım diye korkun var mı?
Yok ya, öyle bir korkum yok. Ben bu sene tabii ki.
Ya evet tamam, bu çok ama çok başarı oriented, yani çok başarı odaklı gidiyorsun ve çok şükür de o başarı da hep seninle.
Korkum olsa zaten bunlar bu risklere girmem ben. Bendeki problem zaten korku.
Ama o da bir challenge.
Hayır bak, konu şu, hayır hayır.
Yapacak mıyım, olacak mı?
Konu şu. Ben e, non-stop risk alıyorum hayatımda. Risk almamın sebebi zaten korku hissetmemem. Korkuyu hissetmediğim için risk alıyorum. E, o benim için korku dediğin olay biraz challenge dediğine geleceğim şimdi. Bir challenge'ı yaşayıp o heyecanı yaşamak istiyorum ben. O yani korku dediğin olay aslında hani şöyle anlatayım size.
Evet.
Aklımız almıyor ya, adam dağa çıkıyor, ipte yürüyor mesela, değil mi? İki apartman arasında ip koyuyor adam, yürüyor. Yanlış mıyım?
Evet.
Böyle aklını almayacak.
Öyle bir şey yapar mısın mesela?
Ben yapmam ama ben, ben de bunu meslekte yapıyorum zaten. Duygu birbirinden farklı değil.
Anladım, anladım, anladım.
Yani oradaki adrenalin addiction var. Adam motorla bakıyorsun atlıyor, akrobasiler yapıyor, uçaktan atlıyor, paraşütsüz bilmem kaç metre gidiyor. Şimdi bu tip olayların ben business versiyonuyum. Ben de business'ta bu adrenalin yaşama olayına çok aşırı meyilliyim. O yüzden de zaten riskleri aldığım için büyüyebildim. Yoksa hani ben hayatımı kurtaralı çok oldu. Derdim ki hiçbir şey yapmayayım. E zaten at demiri dediğin gibi yazlığına git, keyfini çıkar. Ama olay o değil işte. Olay hani buna duyulan alışkanlık
Sürat de mi? Hep, hep mi sürate karşı da şeyin vardı? Yani küçüklüğünden beri, gençliğinden beri diyeyim.
var. Var yani, yani iyi bir şey diye anlatmıyorum. Hani gençliğimde sürate karşı meyilim var. Zaten şimdi benim boynum kırık.
Sol kolum kırık. Burası yani kırdığım kollarımı sayıyorum. Sağ kolum kırık. Ondan sonra hani yani İstanbul'da motosiklete binmek risk zaten. Yani iki kolum, boynum, kaburgalarım iki tur kırıldı. Yani kırılmadık yerim kalmamış ki.
Tövbe yarabbim Acun ya.
Evet. <laughs> Hepsi yani bir, bir kazada değil. Toplam kaza sayısı dört filan.
Anladım onu hepsi.
Yani.
A, maşallah. Ama gayet iyi. Tık diye takıyor musun yerine? Arada bir çıkar ya kol.
Hayır, şey var, metal var.
Ha bu tamam. Ha öyle.
Burada metal var.
Öyleli bir de.
Çık, ne anladı anlamadım. Kolum çıkık demedim, kırık.
Kırık ma.
Kırıldı derken ben yanlış söyledim. Şurada haklısın. Kolum kırıldı Türkçesi aslında. Kolum kırıldı. Burada metal var. Ee, bu da kırıldı, burada da metal var. İkisi iki ayrı kaza.
Sen X-ray'de falan ötüyorsundur.
Şeyde ötüyorum. O aleti üstüne tutarlarsa ötüyorum. X-ray'de ötmüyor. Tabanca mı ötüyorlar ya, tabanca bir şey.
Ha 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 ha.
Orada ötüyorum.
Ay çok iyiymiş bu.
Allah'tan X-ray'de ötmüyor.
<chuckles>
Yeni teknoloji bizimkiler. Yoksa hayatım kayar yurt dışı falan böyle X-ray'de.
Ay düşünsene devamlı. Ama artık uçak var ya.
Devamlı ötüyor. Anlatamazsın da.
Tabii ne diyeceksin yani.
Aynen.
<chuckles> Peki şimdi var mı televizyonla ilgili yeni projelerin var mı? Yeni bir yarışma programıdır, yeni bir programdır, ne bileyim ben.
Var, Aşk Adası çekmeye karar verdim.
A, beraber çekelim. <chuckles> Ben bir tane çektim.
Yok yok.
<chuckles>
Ee, şey şaka yapıyorum. Benim seninle çok güzel bir anım var ya.
Hangisi?
Yok böyle dans.
Hii, ne yapmıştım?
Bak olayı anlatıyorum sana. O zaman sosyal medya falan yok aslında da oradan kurtardık. Ama olay şu. Fenerbahçe Trabzon maçı var.
Ha sen maç seyrediyordun.
Maç, maçtayım. Maçtayım. Maç bir sıfır. Ben planım şuydu. Ee, maç yedide başlıyor. Bizim yayında sekiz kırk beş başlıyor. Maçın son on beş dakikası çıkarıp sekiz kırk beş sekiz elli yayına geleceğim. Yok böyle dansta sekiz kırk beşte başlıyor. Sen de jüridesin.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Ha tamam.
Hatırlamaz mıyım canım, o kadar da değil.
Neyse ama bu olayı çok hatırlamayabilirsin. Ben şimdi saat maçın bitmesi on beş dakika var. Maç kıran kırana devam ediyor. Maçı bırakamayacağımı anladım o anda. Programın da jüride moderasyonunu ben yapıyorum.
Evet.
Seni aradım on beş dakika kala. Sabah dedim ben gelemiyorum başına. Sen açılışı yap dedim. Sen böyle <laughs> kahkaha attın. Sabah dedi. Gelemiyorum dedi. Ya sen böyle <laughs> ya ne şakacısın sen yapıyorsun ya Acun. Ya sabah dedim maç var gelemiyorum. Ondan sonra baktım senin ikna olman mümkün değil. Maçta o sırada ceza sahasında top. Hemen kapadım. Ondan sonra yönetmeni aradım Mustafa'yı. Mustafa dedim ikna edin Sabah'ı, ben gelmiyorum. Ondan sonra bir, evet bir on beş dakika dedim götürsün.
Espri değil.
Ondan sonra ben gireceğim. Ondan sonra tamam dedi. Mustafa gülmeye başladı. Tamam dedi. Maç bitti. Programın yirminci dakikası. İlk performansla sergilenmiş. Ben de e, Mustafa'ya stüdyoya geldim. E, olduğum yere geçeceğim. Çok da çaktırmayacağız yani. Böylece. Hani Acun çekimde de böyle benim olmadığımı böyle insanların gözüne sokma ki dedim. Hani seyirci de böyle bu, bu adam nerede demesin.
Mustafa'ya stüdyoya geldim. Şimdi tam girmem lazım. Ee, o sırada performans bitti. Ben de yerde kameramana böyle yaptım. Giriyorum yaptım. Tamam dedi. Yerde sürünerek kedi gibi bayağı dizler yerde yürüyerek olduğum yere geçeceğim. Sağıma doğru bir döndüm, bir monitör var, tamam mı? Monitöre bir baktım, ben kedi şeklinde yürüyorum monitörde. Ondan sonra Allah'ım yaptım, artık bozuk vermeden devam ettim. Twitter o zaman çok yeni başlamıştı o yıllarda. Yıkılıyor ama ona rağmen Acun yu maçtaydın değil mi filan, herkes biliyor Fenerli olduğum sonuçta seyircilerde.
Hadi ya. İyi be Acun, aa, ne yapıyorsun yerde dememişim.
Rezil olmuştum ya.